Dönüyorum ikinci konuğuma Emre Sezan bizimle, İş Yatırım Araştırma Direktörü. Kendisine merhaba demek istiyorum hemen. Emre Bey, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk, merhabalar Burcu Hanım.
Emre Bey, e, şimdi tabii Kaan Bey'le de konuştuk. Yurt içerisinde konuşmadan olmuyor. E, gündem çok yoğun, çok sıcak, anlamaya çalışıyoruz. E, size soracağım ilk soru da bu anlamda bu yaşanan politik siyasi gelişmelerin orta uzun vadedeki etkileri ve tabii makroekonomik projeksiyonlara, büyüme yönünden, enflasyon, enflasyon yönünden bir değişikliğe uğradı mı? Projeksiyonlarınıza bir değişikliğe gitmenize sebep oldu mu? Yoksa şu anda etkileri bugünden daha e, izliyor musunuz? Bu etkileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, şimdi e, makro tahminlerden e, bazı değişikliklere gittik. E, bunlardan bir tanesi enflasyon beklentisi yıl sonu için. E, burada tabii e, temel olarak hani kurun e, bir miktar artmış olmasının e, enflasyon üzerinde etkisi var. E, yaklaşık biz yıl sonu tahminimizi e, yani yüz elli baz puan, hani yüzde bir buçuk kadar yukarı çektik. Yani yirmi sekiz buçuktan otuza çektik enflasyon tahminini. E, politika faizi e, beklentimizde yıl sonu e, değişikliğe gittik. Orada e, yüzde otuzdan otuz beşe e, çektik. Yani e, piyasada da hani diğer tahminlere de bakarsak yaklaşık e, hani ortalamalar işte enflasyonda yüz elli iki yüz baz puan kötüleşme, e, faiz beklentilerinde de yine iki yüz elli baz puan, beş yüz baz puan. Yani bir ötelenme söz konusu aslında. Faiz indirimlerinde bir e, ileri ötelenme e, söz konusu. Yani Nisan ayında işte indirim bekliyorduk. Onu şimdi Nisan'da e, değişmeyeceğini öngörüyoruz faizin. E, dolayısıyla bu indirim döngüsü bir miktar ileri ötelenmiş oldu. E, kur şokunun etkisi enflasyon üzerinde e, yansıttık. Dediğim gibi o da yaklaşık yüz elli baz puan e, kötüleşme e, anlamına geliyor. E, büyüme tarafına çok büyük bir değişiklik yapmadık. E, aslında tabii biraz da e, parametrelerin biraz hani oturmasını da e, bekliyoruz. Hani daha büyük değişiklikler yapmadan önce.
Hı hı hı.
E, şimdilik e, e, bu kadar yaptığımız değişiklikler.
Şimdi Emre Bey, sizin yılbaşında strateji raporlarını, raporunuzu okuduğum kadarıyla şimdi iki bin yirmi beş yılı için temel senaryolardan ilki faiz indirimlerinin devam edecek, başlayacak ve devam edecek olmasıydı.
Doğru.
Şimdi ilk burada faiz indirim de, döngüsü hala birinci ana senaryo, geçerli senaryo olmaya devam ediyor mu diye ilk olarak bunu sormak istiyorum. Diğer başlıklar tabii hem barış teması hem Avrupa'nın biraz daha buradaki ekonomik talebin kalkınması, Avrupa ekonomisinin canlanması diğer başlıklarda ama ilk maddeden gidelim mi? Bu tarafta öngörünüzde bir değişiklik var dediniz ama Nisan ayı ile birlikte burası biraz daha artık frekansının veya zamanın daha net olmadığı bir dönem içerisindeyiz de bir taraftan. Dolayısıyla bu hisse senetleri içerisinde de ana senaryoyu değiştirmeye yetiyor mu?
Doğru.
Buna nasıl bakıyorsunuz?
E, şimdi dediğiniz gibi hani e, senaryolardan bir tanesi aslında en e, ana senaryo faiz indirim döngüsüydü. Hatta bir miktar e, bankaların e, model portföyümüzde ağırlığını da arttırmıştık hani bu senaryoya bağlı olarak. Şimdi aslında bu tabii ortadan kalktı diyemeyiz ama burada bir öteleme e, oldu. E, şimdi bunun tabii e, bankaların e, kar beklentilerine de iki bin yirmi beş için bir takım etkileri oldu. Yani biz e, hatırlarsanız hani bankalar da e, kar büyüme beklentileri diğer sektörlerin üzerindeydi. Gerçi orada enflasyon muhasebesi olmuyor ama nominal baktığımız zaman e, üstündeydi.
Hı hı. Hı hı.
Hala öyle aslında ama bir miktar burada tabii e, hem faiz indirimlerinin e, e, ötelenmesi e, bu bunların olumlu marj etkilerini, yani indirim döngüsünün marj etkilerini azaltacak gibi gözüküyor. Yani bir miktar aslında yine e, ana temalardan biri ama belki şey diyebiliriz, hani biraz daha ağırlığı e, azaldı veyahut e, bunun karlar üzerindeki etkisinin bir miktar azaldığını söyleyebiliriz. E, Diğer iki temada da bir tanesi bahsettiğiniz barış teması Rusya-Ukrayna arasında. Bir de tabii Avrupa'nın e, özellikle altyapı, e, savunma harcamalarının artması, bunun işte büyüme oranlarını olumlu bir etkilemesi Avrupa'nın. Bizim de tabii e, birinci ihracat pazarı olduğu için bunun bize dolaylı olumlu etkileri. Bir de tabii Türkiye'nin stratejik öneminin hani bu yeni Amerika yönetiminden sonra artmış olması, özellikle Avrupa savunmasına hani daha çok katkıda bulunabilecek olması.
Hı hı hı. Hı hı.
Bu temalar aslında duruyor. Yani bunlarda bir değişiklik yok. Hatta yani Avrupa temasını daha da hani vurgulamak için model portföyde biz on sekiz Mart ön-, öncesi ihracat şirketlerin payını bir miktar arttırmıştık. Şimdi son bir değişiklik daha yaptık. Orada bir biraz bankaların ağırlığını arttırıp hani daha döviz kazanan şirketlere biraz daha fazla ağırlık verdik.
Hı
Yani bir e, aslında temaların belki ağırlığını değiştirdik gibi düşünebilirsiniz.
hı.
Birazcık e, faiz indirim döngüsü temasını e, ağırlığını portföyde bir miktar azalttık. Yani biraz daha temkinli bir e, portföye e, şekil verdik. E, yani o şekilde düşünebilirsiniz. E,
Temalarda değişiklik yok ama belki ağırlıklandırılmasında biraz daha yılbaşına göre farklılaşma var ve dolayısıyla bu rotasyon hikayesini beraberinde otomatik olarak getirdi ve ihracatçı şirketler, sanayi şirketleri ya da savunma ağırlıklı ya da buna biraz daha jeopolitik rüzgarın arkasından estiği sektörler daha gözde olmaya başladı diye özetleyebiliriz aslında bu durumu.
evet. Doğru. Evet, evet, evet. Aslında bunda tabii bir faktör daha var. Şimdi e, Ee, özellikle faiz oranları da tabii bu geçtiğimiz hafta çok yukarı gitti.
Hı hı.
Bizim değerlemelerde kullandığımız işte on yıllık bono faizi çok ciddi arttı. Tabii burada henüz belki denge noktasını görmüyoruz. Bu tabii önümüzdeki günlerde daha netleşecek ama orada bir hani bozulma oldu. Şimdi bu bozulma, faiz indirimlerinin ötelenmesi, bunlar tabii en çok mesela bankacılık sektörünü daha çok etkiliyor.
Hı hı. Tabii.
Hani karlılık anlamında baktığınız zaman. Dolayısıyla orada bir miktar e, ağırlık azaltımına e, gittik biz de.
Tam da bunu soracaktım aslında. Şimdi ağırlıklı ortalama sermaye maliyetlerinin artmış olması birincisi değerlemeleri değiştiriyor. İkincisi de yatırım tercihleri üzerinden değiştiriyor ya da etkiliyor. Daha risksiz olana kayışı belki daha cazip hale de getirdiği durumlar oluyor. Bu anlamda bu ağırlıkları az önce bahsettik, söyledik. T L varlıklar cinsinden de acaba cazibe biraz daha genel anlamda azaldı mı, yoksa bunu da söylemek için henüz daha erken mi?
E, biraz erken söylemek için. Yani e, şimdi e, faiz oranları da tabii bir miktar yukarı geldi. Yani Merkez Bankası fonlamayı da e, yukarı çekti. Yani kırk altı seviyesine çıktı burada. E, bu tabii diğer e, faiz oranlarını da mevduat vesaire onları da tabii etkilemesi beklenir bunun. Yani e, dolayısıyla hani Türk lirası e, enstrümanlar e, hala aslında cazip e, gözüküyor. Tabii buradaki temel soru hani bu e, yeni faiz oranları yatırımcıların tercihlerini e, hala T L tarafında tutmakta yeterli ol, olup olmayacağı sorusu var. Bu tabii ilk buradaki veriler e, hani e, şu anda hani biraz e, e, stabilize olduğunu e, görüyoruz. Yani şu anki faiz oranı e, henüz tercihlerde çok büyük değişikliklere e, yol açmıyor. Tabii bunu biraz görmek lazım. Hani e, tabii ilk günde e, hani döviz talebine bakarsanız geçen e, gün bakan da açıkladı, yani yüzde altmışı hani yurt dışı, yüzde otuzu kurumsal, sadece yüzde onu bireysel, yani ilk aşamada gelen e, döviz talebini.
Hı hı hı.
Tabii bunu önümüzdeki e, haftalarda da nasıl seyredeceğine bakacağız. Yani bu faiz oranı burada yeterli olacak mı riskleri kompanse etme anlamında? Yani şu anda aslında e, bir miktar dengeye oturmuş gibi gözüküyor ama e, tabii önümüzdeki haftalarda e, görmek lazım.
Emre Bey, çok önemli son dakikalar var. Müsaadenizle okumak istiyorum.
Tabii, tabii.
Çünkü en merak edilen verilerden bir tanesiydi. Türkiye Cumhuriyet Bank- Bankası'nın net rezervi altmış iki nokta bir milyar dolar, bir milyar dolar olarak gerçekleşti. Bir önceki hafta yetmiş üç nokta dokuz milyar dolar olarak açıklanmıştı. Bu arada yabancıların hisse alım satımlarına ve tahvil alım satımlarına dair veriyi de takip ediyoruz. Hissede dört yüz kırk dört milyon dolarlık satış vardı. Bir önceki hafta ise dört yüz seksen milyon dolarlık bir alımı takip etmiştik. Tahvil tarafında ise yine dört yüz kırk milyon dolarlık bir satış olduğunu görüyoruz. Bir önceki hafta ise bir buçuk milyar dolarlık bir alım olduğunu izlemiştik. Hisse tarafında bir önceki taraf, haftanın alışının satışa döndüğünü, tahvilde ise daha sınırlı bir çıkış olduğunu takip ediyoruz. Rezervlerde ise net rezerv, net rezervlerde piyasanın şu anda konuşmuş olduğu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yirmi beş milyar dolarlık bir rezerv yaktı, e, gitti açıklamasının biraz daha aslında şu anda net rezervlere baktığımız zaman görece bu rakamın bu veriyle birlikte daha az olduğunu görüyoruz ama önümüzdeki haftanın verisine de bu e, rakam sarkmış olabilir mi? Bunu da yakından takip edeceğiz diyelim ve Emre Bey'e de soralım. Emre Bey, e, şimdi özellikle rezerv rakamı yakından takip ediliyordu. Net rezerve baktığımız zaman yirmi beş milyar dolarlık bir rakam olduğu düşünüyordu. Siz de az önce bundan bahsediyordunuz. Bu haftanın verisinde acaba bunun tamamını görmüyor olabilir miyiz?
Doğru.
Yani bir, bir sonraki haftaya mı acaba bu rakam sarkmış olabilir?
Ee, yani ben de çok bakamadım da verinin detayına ama sizin dediğiniz rakamlarda biraz daha belki düşünülenden daha az gözüküyor gibi anladım ben.
Hı hı.
Yani yirmi beşin altında bir şey kayıp gözüküyor. Biz de henüz hani bir detaylı inceleme şey, fırsatımız olmadı verinin.
Doğru.
Ama hissedeki çıkış da zaten hani fiyat hareketi de onu biraz gösteriyordu. Yani geç önceki haftanın girenin neredeyse hepsi çıkmış gibi gözüküyor geçen hafta.
Evet, gerçekten öyle. Tabii hisse tarafındaki hareketler bizim için şu anda sohbetimizde de daha anlamlı. Dolayısıyla bu, bu durumda da şu veriyle birlikte yabancı yatırımcının da yine Türkiye'ye daha ziyade kısa vadeli baktığını ya da bir risk gördüğünde hemen gelip geldiği yerden çıktığını da takip ediyoruz. Dolayısıyla herhalde o kredi derecelendirme kuruluşları nezdinde de yatırım yapılabilir seviyeye de gelmek için hem enflasyon hem diğer piyasa dinamikleri dahilinde de biraz daha yolumuz var gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
Öyle gözüküyor. Yani e, zaten bir kısım yatırımcı hani önceden giriş yapmıştı. Yani bu işte iki bin yirmi üç sonunda giren bir e, kısım yatırımcı vardı. Bu hani politikalar normalleşmeye başladığı zaman e, giriş yapmışlar. Bunlar biraz daha uzun vadeli fonlar. Bunlar hani e, kalıyordur diye tahmin ediyorum bir kısmı ama tabii çok büyük rakamlar değil. Ama son dönemde bir e, yani on sekiz Mart öncesindeki haftada e, biraz daha girişin hızlandığını görmüştük. Hani o sizin bahsettiğiniz artı dört yüz milyon dolar girdiği hafta biz de bunu hissetmiştik. Orada yeni e, yani yatırımcıların da geldiği görülmüştü. O, onlar tabii bir miktar e, yani neredeyse tamamı kadar bir tutarın çıktığını görüyoruz. E, tabii dediğiniz gibi biraz daha zaman alacak. Yani şeyin e, güvenin tesis edilmesi için biraz daha e, zaman gerekecek gibi e, gözüküyor bundan sonrası için hisse senedi tarafında.
Emre Bey, çok teşekkür ediyorum. Değerli görüşlerinizle sağladığınız katkı için yayınımıza iyi günler diliyorum size. Emre Sezan bizimle birlikteydi. İş Yatırım Araştırma Direktörü. Böylelikle de piyasa hattında sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın tekrar görüşmek üzere.